Onun da daha sonra konuşuruz.
Üzerine çok daha yoğun konuşulması gereken problemler.
Evet.
Yani ben Kocaelispor'un artık ligde kaldığını düşünüyorum zaten.
Şu an için gündem böyle yani. Ya ben de aynı şeyi düşünüyorum. İşte ona göre <clears throat> bir karar aşamasında o karar vermemiz gerekiyor. Biz bu ligi bu takımla evet orta sıralarda götürür müyüz? Yoksa yok kardeşim bizim hedefimiz burası deyip ama hedefimiz de burası diyorsak da ona göre de maddi kaynak sağlamalıyız.
Evet. Yani yani
Süreci götürmeliyiz. İnşallah dediğim gibi süreç önümüzde göreceğiz.
evet.
Önümüzdeki süreçte.
Dolu dolu bilgilerle dolu bir program oldu. Güzel bir evet, güzel de sohbet ettik.
Güzel sohbet ettik.
Bizi izleyenler için de çok bilgi dolu bir program oldu. Tekrardan yorumlarım ve bilgilerin için teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim kardeşim sohbetin için.
Ayağına sağlık, ağzına sağlık. Analiz programımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bizim sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bu videoya beğeni ve yorum atmayı unutmamanızı rica ediyoruz. İyi akşamlar dilerim.